Selam, bugün Minecraft'ta Among Us kalplerimiz olacak. Ve oyunu bu şekilde oynamaya çalışacağız. Farklı bir sürü özellik sayesinde Minecraft dünyasını katil gibi çevireceğim resmen. Bakalım benden kaçabilecekler mi? Ay çok da özlemişim seni koyuncuk. Evet, uzun zamandır böyle dümdüz survival'a aslında giriyordum da hani böyle girmiyordum. Bu niyetle girmiyordum. Biraz daha farklı. Datapack'i indirdim, açtım dünyayı ve buradayım. Özellikleri biliyorum, ne yapacağımızı biliyorum. Ne haber koyun? Tek yapmam gereken yaşamın olduğu yerde bir katil gibi takılmak. Evet, Among Us böyle değil midir? Şimdi öncelikle daha daha böyle sarkastik bir şey yapacağım. Yani yapmaya çalıştığım şey önce böyle bir insan gibi gidip şaka yapıyorum. Ya bütün craft'ı orada yapayım diye gidiyorum. Ya da yavaştan dönüşüp olayın ne olduğunu görüp öyle mi gitsem? Hmm. Tamam o zaman Among Us kalplerini getiriyorum abi ben oraya. Şimdi zaten burada elimde kırmızı yün ve mavi boyalı cam var. Zaten tip olarak da renk olarak da tak diye oturtuyorsun. Ne yapacağım belli. Geldik. Bunu aldık, bunu aldık, pantolon aldık, onu aldık. Tamam. Hiçbir şeyimiz yok. Oğlum bura ne güzel bir yermiş. Eşek meşek de var.
You're my friend now.
Aa, ne oldu? üçte üç. Tamam, tamam, tamam. Her şeyi aldım. Wow, yeni özelliklerimiz geldi. E, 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 ben bir katilim. Aslında birkaç tane daha mod indirmeyi denedim yani. Benim gibi birkaç tane daha olacaktı ama rekabeti sevmem <laughs> falan demiş. Hayır hayır, çalışmadı oynadı. Aa domuz! Oğlum bu biraz... Tabi tabi tabi. Elimdekilerle vurmazsam olmaz ama biraz daha güçlü olabilirdim. Normalim böyle olmayabilirdi, neyse gel. Şimdi şu özellikleri deneyelim bakalım. Köye gitmeden önce bunların tam anlamıyla ne işe yaradığını bilmek istiyorum. Köyde büyük dev iron... Şaka yapıyorum ya, Iron Golem'i harcarım var ya şu an. Böyle kafasına böyle vururum. Şimdi Among Us'ta bildiğimiz bazı özellikler var ki kılıcını göstermemen gerekiyor ki minik damıcık seni anlamasın kim olduğunu. Evet, bazı özelliklerimiz var burada. En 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 merak ettiğim şu Lightning Sword. Yıldırım kılıcı. Acaba ne yapıyor? Deneyelim mi? Eşeğe etki etmedi. Şaka yapıyorum. Hop, yine etki etmedi. Eşek sen yoksa. Elektriğe karşı direncin mi var? Hop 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 hop. Benim yokmuş. Ne yaptım ben? I am okay. Okay. Yani herhalde iyiyim. Bir yandan da benim kendi canımın gitmesi birazcık beni üzdü. Yani buna biraz şey diyebilir miyiz? Oyun içi enerji gibi hani kalbim, ne bileyim. Başka şeyi yok çünkü. Attığım yıldırımlar bana hasar verirse ben bundan bunu anlarım. Tamam. Ya çevremin kör olması birazcık canımı sıktı. Çünkü ne olduğunu görmedim. Mesela bu adamın burada ne işi var? Senin yerinin neresi olduğunu biliyoruz. Tamam, tatile gelmiş olabilirsin. Ya da seni buraya ben getirmiş olabilirim. Evet, yıldırımlar. Evet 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 evet. Bazı etkiler. Bunu köyde yapsam o zaman köyü cadı köyüne falan çeviririm ben büyük ihtimal. Biliyorsunuz köylülerde büyücüye dönüşüyor. Büyücü. <laughs> Sabotaj, sabotaj. Tamam, sabotajı yapacağım da kanka bir saniye. Şu yıldırımı yan yana vuralım mı? Oğlum herkese yıldırım indirdim şu an.
Merhaba. Bro bayağı tehlikeli olmuş. Ne oldu mesela? <laughs> Benim A I'lerim gitmiş. A I iki tane vardı. <laughs> Ya oğlum domuz adamlarda test edecektim. Eşeklere yazık oldu. Şimdi bu imposter kılıcını... Aa, tamam bunu beğendim. Sol klikle vurup vurup ya dümdüz kılıç yapmışlar, bunu mu vuracağız diyecektim de. Ama kılıcımı geri ver. Kılıcım nerede benim ya? He, yanlış kişiyi öldürdüm diye mi? Şöyle abi bir saniye. Dur bundan değil, pardon pardon. Ay geri de çıkartamıyorum. Peki bir adamın içinde iki tane Among Us olsa? Ama ben o kılıcı geri istiyorum. Ya da bir saniye, acaba birazdan veriyor olabilir mi? İyi salladım ha. <laughs> Neyse, kılıcı özgürlüğüne bırakıyorum. Eğer olmazsa hemen şunları böyle bir tekrardan giyip falan kılıcımı geri alacağım. Çünkü o kılıcın deneneceği başka yerler var. Başka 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 başka. Vaa, bedava yemek. Oğlum bu yıldırım kılıcı çok fazla etkili herhalde ha. Bütün köyü tekte alırım. Vallahi alırım. Ve tık diye indiririm hepsini. Yani güçlüyüm. Bir katil kim havasını da zaten fazlasıyla almışsınızdır. Ama şu sabotajı deneyeceğim. Ardından da venti deneyeceğim. Evet, bunlar tamamen zaten Among Us özelliklerimiz. Kalplerimi de daha dikkatli harcayacağım. Ne olacağı belli olmaz. O yüzden oğlum köye geçecek bir yer mi yok gerçekten? Evet. Eski zamanlardan kalan o Nil Nehri bütün köyü koruyordu. Sırf şeytani güçlerin, yani benim gelmemem için bir su akıntısıydı adeta. Aman. Hatta game moda geçip geçsem. Ben bu moda çok alıştım arkadaşlar. Ben biraz katil kim oynarım büyük ihtimalle videodan sonra. <laughs> Baksana öyle hileyle hileyle uçarak uçarak gelin. Tamam tamam tamam, sıkıntı yok. Islanasım gelmez. Peki arkadaşlar, ben yan taraftan sizin köye zarar vermemişimdir. Şimdi hiç şov yapmayın. Bak kimse yok, görüyor musun? Saklanıyorlar. <laughs> O bu ne oğlum? Abi bir destek meslek bir şey koysaydın. Minecraft'ın mekanikleri delirtiyor beni. Bir şey diyeceğim. Cidden düşündüğüm olacak mı? Oğlum bir şey diyeceğim. Bu köy niye bu kadar böyle zor ya? Bir sağına bir soluna gidemiyorum. Köyde adam da yok bu arada. Neyse dur, biz biraz iyi, iyi insan rolüne girip belki mağaraya girebiliriz. Ah tamam. Merhaba. Fırında bir şey unuttunuz mu? Bir yemek çıksa. Hem bir şey diyeceğim. Şu an benim üstümde Among Us kıyafetleri var. Ve evet, görmüş olduğunuz gibi beni şu adama çeviriyor. Peki bunu giyersem? Evet. Aslında ben kendimin bile katiliyim. Bak kendimin bile arkasında duruyorum. Ama kılıcımı tekrar <laughs> getirmeden önce buradaki köy... Ay canım kedicik. Ay miyav. Gel sen de şunu test edelim. Adam kalmadı yanımızda ya. Ne oldu? Oo! Sabotaj edildin. Güzel. Golem, golem, golem. Çok üzüldüm. Daha tanışamadan köyde yalnız kaldık. Kimseyle de görmedim, evet. Neyse şu sabotajı birazcık daha test edebileceğim yerler arayacağım. Sabotajın da anladığım kadarıyla... Ha, onun üstünde de yazıyormuş ya. Ulan okuyaydın adam. <laughs> Şaka yapıyorum, hepsini biliyorum zaten ama. Tam net olayı ne? Evet mesela körlük verdiğini bilmiyordum. Güzel. Yalnız oynamasaydım test ederdim böyle. <coughs> Neyse. Tamam, köylüler, oyun içi falan her şey çok aksiyon. Aa ya bu yeni geldi Minecraft. Altımda mağara yoktur değil mi? Yok, kaldım böyle. Abi bir şey diyeceğim, gitgide derine gidiyoruz. Bu böyle çıkamam ki ben buradan. on yıla da bunu kırarım.
Şimdi ufak çaplı survival hareketlerini gördünüz. Evet, yani köye yaklaşmadan bile şu kılıç yüzünden çok büyük zarar verdim. Evet, köy kendi kendine yok olmadı arkadaşlar. Şu yan tarafta yaptığım hareket bunları direkt yok etmiş de hani Iron Golem'e kadar mı? Bu kadar mı? Biz o kadar güçlü müyüz ya? Bu beni yükseltir. Bu benim hoşuma gider. Yani böyle de bir tadı yok yani ama. <laughs> Yüz yüze bir savaşsaydık. Zaten hani Among Us'taki olayımız da oydu. Söyle yalanları. Gir arkadan gizlice. <laughs> Görev yapın, herkesi tokatla. Ama şu an ben bu oyunun Among Us boss'u gibi oldum. Yani bildiğin Ender Dragon, Wither gibi bir şey oldum. Hmm. Evet, kendime arkadaş bulma makinesi yaptım. Evet, çok yalnız kaldım burada. Anlayacağınız buraya geliyorsun abi. Tabii size şu an gösteremiyorum. Arkadaşlarının ismini Summon yazıyorsun. Arkadaşının ismini yazıyorsun. Tamam, bitti. Diğerinde de aynı şekilde. Tamam. Ama hala denemediğim bir şey var. Bu savaşa dahil olmadan önce hemen şu venti deniyorum. Vent'in mantığı da çok basit. Zaten oyunda da Among Us'ta da bunun bir taşıma materyali olduğunu bilirsiniz. Peki gelip buraya atlasam, azıcık eğileyim ve hop diğer taraftayım. Evet, yeni arkadaşlarımı çağırdığımda çok iyi olacak bu. Hatta bir şey diyeceğim ya, buna birazcık daha koysak yere. Vallahi koyalım, beni buradan sağdan sola atsın, ben bunlarla böyle kapışayım. Zaten saldıracaklar bana. İnşallah bunları patlatmazlar ama ya. Şu an üç tane olursa ne oluyor? Nereye gittim? Aa, son koyduğuma gidiyorum herhalde. Tamam. Bir tane orada var. Bir tane burada var. Tam olarak şöyle geçip tamam tamam olayı çözdük. Olayı çözdük. Bunun da mantığı buymuş. Şimdi bunlarla savaşabileceğim Imposter Knife'ı hatırlıyorsunuz. Oyun başında bir işte ben yok Ha, Every mob gidermiş diyor. Every mob <laughs> gidermiş. Yani Imposter kılıcı, evet. Daha doğrusu bıçağı. Oyunda katilin tam olarak görevini yapmasını sağlayan şey ve kimse kurtulup kaçamıyormuş. Yıldırım sıvıdı da güçlü. Yıldırım sıvıdı. Ama sabotajın tam olarak gücünü bilmiyoruz. Yani zaten bu yeni arkadaşlarımız da bunları test edebiliriz. Hoş geldiniz. Abim benim şimdi totalde böyle bir yüz iki yüz elli canım falan var. Öncelikle bir tanışalım. Mesela yıldırım sonrası ne yaşıyorsunuz? Wither'ın üstten canını görebiliyorsunuz. <laughs> O bunlar birbirini kovalıyor. Bu şey oldum. Arkadaş grubunda dışlanan kişi ben oldum. Yeter artık ya. Baksana beni hiç umursamıyorlar. <laughs> Yani köylülerden sonra bunlar hiç hoş olmadı. Tamam. Sabotajı deneyelim. Şimdi ben de kör oluyorum yıldırımı kullandığımda. Hoşuma gitmedi ondan. Abi merhaba. Seni şöyle bir sabotaj ettirdiğimizde bir kal geliyor ejderhaya. Bak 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 titriyor. Ne diyorsun? Bu sabotaj çok tehlikeliymiş. Oğlum sana ne diyorsun? Lan Wither da gitmiş. Ha, benim arkadaş makinemi bozmasaydınız keşke. Daha çok arkadaş.
Yani <laughs> kılıcın her şeyi tek atacağını düşünürken falan gayet mutluydum halbuki. Fakat şu arkadaşa baksanıza. Daha doğrusu sabotaj. Şu an birine vurdum, ikisini birden götürdü. Evet, bu yeni Enderman. Yeni Ender Dragon. Mesela kanka sana şöyle bir sağ klik atsam. Oğlum gerçekten <laughs> oyundaki çoğu şey bize karşı duramıyor. <laughs> Ve daha da avlayacağım, asasinleyeceğim, suikastleyeceğim kimse kalmadığı için videoyu burada sonlandırıyorum. Daha çok böyle video gelmesini istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ve son zamanlarda gençler gerek enerjimi gerek video sıklıklarını arttırmaya başlayacağım. Sizden de <laughs> ufak tefek ricalarım olabilir mesela like atmanız. Evet, görüşürüz.